Bir görseydin o suçluları, Rablerinin huzurunda mahcupluktan başları önlerine eğilmiş şöyle derken, gördük, işittik ey yüce Rabbimiz, ne olur bizi dünyaya bir gönder. Öyle yararlı işler yaparız ki, çünkü gerçeği kesin olarak biliyoruz artık. Eğer dileseydik bütün insanlara hidayet verir, onları doğru yola koyardık. Lakin cehennemi cinlerden ve insanlardan bir kısmıyla dolduracağım. Hükmü kesinleşmiştir. Öyleyse siz nasıl bugünkü buluşmayı unuttunuz ve bu unutmayı ömür boyu sürdürdüyseniz, biz de bugün sizi unuttuk. Yaptıklarınızdan ötürü tadın bakalım sürekli azabı. Bizim ayetlerimize ancak o kimseler inanır ki, kendilerine o ayetler hatırlatıldığında derslerini hemen alır, secdeye kapanır, Rablerine hamd, onu takdis ve tenzih ederler. Asla kibirlenmezler. Teheccüd için yataklarından kalkar, cezalandırılmasından endişe içinde, rahmetinden de ümitli olarak Rablerine dua edip yalvarırlar ve kendilerine nasip ettiğimiz mallardan Allah yolunda harcarlar. İşte onların dünyada yaptıkları makbul işlere mükafat olarak gözlerini aydın edecek, gönüllerini ferahlatacak hangi sürprizlerin, hangi nimetlerin saklandığını hiç kimse bilemez. Öyle ya, mümin olan hiç fasık gibi olur mu? Bunlar asla bir olamazlar. İman edip yararlı işler işleyenlere yaptıklarına karşılık konukluk olarak meva cennetleri vardır. Yoldan çıkmış fasıkların ise barınakları cehennemdir. Her ne zaman oradan çıkmak isteseler yine oraya itilirler. Onlara cehennem azabını yalan sayıyordunuz. Tadın da görün bakalım denir.